Önemli bir şey ifade etmeye çalışıyorum. Şu tabloya herkesin bakmasını isterim. Uyuşturucu imal ve ticaret suçuna ilk kez bulaşanların grafiği. Şimdi maalesef bu şuralarda biraz daha yüksekmiş, sonra inmiş, sonra tekrar çıkmaya başlamış. Bizim yaptığımız mücadele önemli bir mücadeledir. Ve şuralardan itibaren yıllık 210 bin gözaltı var. 200-210 bin gözaltı var. Şuralardan itibaren şurada 140 bin yıllık gözaltı var. 120 bin, 130 bin gözaltı var. Buralarda 220 bin, 210 bin bu bölgelerde gözaltı var. Yani uyuşturucuyla mücadelenin şiddetini radikalleştirmişiz, arttırmışız. Şurada cezaevinde 35 bin kişi var. Burada cezaevinde şu anda 117 bin kişi var uyuşturucudan. İmal ve satıştan. 35 bin, 137 bin. Buna rağmen ilk kez bu işe bulaşanların sayısı düştü. Demek ki sizin bahsettiğiniz Bağlar'da yaptığımız, İstanbul'da Beyoğlu'nda yaptığımız, hatta Şişli'de yaptığımız, hatta benim doğduğum mahalle Sarıgöl'de yaptığımız, bütün bu operasyonların tamamı, yani bütün bu operasyonların tamamı, daha doğrusu büyüdüğüm mahalle diyeyim, Sarıgöl'de yaptığımız bütün bu operasyonların tamamı netice vermektedir. Ve bu narko olan projemiz bizim birçok projemizden bir tanesidir. Bugün 62 vilayette kanalizasyonlardan atık madde alıyoruz. Her bir çeyrekte, yani her 3 ayda bir bunların hepsini karşılaştırıyoruz. Esrar mı kullanılıyor, eroin mi kullanılıyor, başka bir şey mi kullanılıyor ve buna karşı tedbirler alıyoruz. Bugün toplam 81 ilde 42, ilçelerimizin tamamında 32 kriter üzerinden risk analizi yapıyoruz. Ve sürekli o ilçelere bunu bildiriyoruz. Bugün Asena diye bir programımız var. Milyonlarca veriyi bir araya getirerek riskli araçları tespit ediyor, taşımaları tespit ediyor. Yapay zekayla. Dünyada böyle bir program yok. Bunu sağlamaya çalışıyor. Yani bizim narkotimlerimiz 16 vilayetteydi. Ben İçişleri Bakanı olduğumda Cumhurbaşkanı dedi ki bunu 81 vilayete çıkaracaksın. Şu anda narkotimlerimiz 81 vilayette. Yine İçişleri Bakanı olduğumda büyük oranda kaçakçılık organize ve mücadele şubesinin altındaydı uyuşturucuyla mücadele. Şimdi her biri Narkotik Daire Başkanlığı'nın altında. Uyuma diye bir aplikasyonumuz var. Yaklaşık 500 binin üzerinde indirim var. 50 bine yakın ihbar var. Her bir ihbarın kendine ait önemli sonuçları var. Narkolog araştırmamız var. Biz bugüne kadar 145 bin üzerinde yakaladıklarımıza araştırma ve anket yaptık. Nerede başladın? Kaç yaşında başladın? Ailen var mı? Annem babam var mı? Nerede kullanıyorsun? Bütün stratejimizi bunun üzerine kur. Yani Türkiye'de uyuşturucu kullananların %48'i evlerinde kullanıyorlar. Annem babam var mı dediğimizde ailemle birlikte yaşıyorum diyenler %90. Ha, demek ki ben annelerin üzerinden bunlara ulaşmam gerekir. Veya metruk binalarda kullanılıyorum diyenler %28. Demek ki 118 bin metruk bina tespit ettik. Yaklaşık 118 bin metruk binanın 103 binini yıktık. 101.800'ünü yıktık. 15 bini kaldı. Ve 15 binini de veya yıktık veya rehabilite ettik. Ve bütün bunları gerçekleştirdik. Yani Hem veriye dayalı, hem bilime dayalı, hem sahaya dayalı bir büyük uyuşturucu mücadelesi gerçekleştiriyoruz. Dün Hollanda'da yürüyorum. Bakanlığa yaklaşık 50 metre 100 metre var. Adam orada gözümün önünde esrar içiyor. Artık narko shoplar var, narko kafeler var. Artık insanlar istedikleri yerlerde, oralarda, yani dibi delinmiş Avrupa'nın. Uyuşturucu konusunda dibi delinmiş. Sordunuz acaba şey değişiyor mu diye. Rota değişiyor mu? Evet, eroin rotası Batı Balkan rotasıydı. Bizim içinde bulunduğumuz rota. Yani Afganistan, İran, Türkiye, Balkanlar ve Avrupa'ydı. Değişti rota. Aşağı Akdeniz rotasına kaydı. Neden öyle bir baskıladık ki Türkiye'de şurada gösteriyor %76'sı, yani %76'sı eskiden İstanbul, İzmir, Kocaeli, Bolu oralarda yakalanıyordu. Doğudan giriyordu, gidiyordu. Şimdi %76'sını Van, Hakkari ve Ağrı'da 3 vilayette yakalıyoruz. Bu olayı, bu baskıyı ortaya koyduğunuz andan itibaren Türkiye'ye giremiyor. Diyor ki işte Türkiye kokain merkezi oldu. Affedersiniz, nasıl oldu? Yani o kadar büyük iftiralarla karşı karşıyayız ki, yani ele devletine ve milletine iftirayı yapan kendi insanlarımız. Şurada ne yazıyor? 70 ton 2020'de Belçika'da yakalanan kokain. Daha yeni rakamları vermediler. 49 ton görüyorsunuz. Hollanda, İspanya. Şimdi 37 ton İspanya. Bizde ne kadar yakalanmış? Bizde yakalandığı şurada var. Onu da göstereyim. Şu hattadır bizim. 1,5 ton 2,5 ton arası gider gelir. Şimdi en son dün bir 100-150 kilo daha sahil güvenlik yakaladı. 150 paket kokain yakalamış oldu. Şunu söylemek istiyorum. Türkiye hakikaten büyük bir mücadele ortaya koymaya çalışıyor. 1 milyon 50 bin anneye ulaştık bu yıl içerisinde. En iyi narkotik polisi anne projesinde. Sadece öyle değil. Üniversitelerde eğitim veriyoruz gençlerimize, milyonlarca gencimize ve insanımıza ulaşıyoruz. Ve risk ölçüyoruz. Mesela biz 2 yıl önce metamfetaminin Türkiye için tehlike olduğunu ve dünya için tehdit olduğunu söyledik. Ve yakalamalarımızı arttırdık. 10 tona çıkardık. Geçen yıl 5 tondu. Ondan önceki yıl 2,5 tondu. Nereden geliyor? İran hattından geliyor. Nereden geliyor? Bazen Avrupa'da üretiliyor. Avrupa'daki laboratuvarlar yani ilaç üretir gibi uyuşturucu üretiyorlar. Biz buna karşı tedbir alıyoruz. Ülkemizi korumaya ve muhafaza etmeye çalışıyoruz. Ve sonuç ne? Sonucu size söyleyeyim. Biraz önce şurada bir ifade ortaya koydum. Şu grafiği bir şekilde anlattım. Bir sonuç daha ortaya söylemem lazım. Bu ülkede 2016 yılında toplam 941 kişi uyuşturucuya bağlı olarak direkt ölüyordu. Geçen yıl sonunu 270 ile kapattık. 270 kişi öldü. Bir kişi ölmesin. Biz bir kişinin ölmesini istemiyoruz. Ama 941'den 270 kişiye kadar indi. Bir taraftan yakalıyoruz, içeri tıkıyoruz. Bir taraftan ölümleri azaltıyoruz. Bir taraftan ilk kez satıcı ve imalat işine buluşanların sayısı azalıyor. Ve bütün bunları sağlayabilen, sahaya basan ve bir uyuşturucu mücadelesi ortaya koyan bir Türkiye var. Biz gençlerimizi zehirleyemeyiz. Terörle nasıl mücadele ediyorsak uyuşturucuyla da aynı mücadele ediyoruz.